Beşinci soruda kenar uzunlukları 8 ve 10 cm olan A, B, C, D ve EFGA eş dikdörtgenleri verilmiş. Bu dikdörtgenlerin BC ve FG kenarları K noktasında kesişmektedir. X uzunluğu nedir diye soruyor. Eş e, dikdörtgenler olduğu için AD uzunluğu 8 ise AE uzunluğuna 8 diyebiliriz. E, buradan hipotenüsle ya da özel üçgenlerle EB uzunluğunu 6 buluruz. EF uzunluğu AB uzunluğuna eşit olduğu için BF'ye 4 kalır arkadaşlar. Burada e, alfa beta dersek alfa artı beta 90 derece olacağı için ve burası da 90 derece olduğu için burası yine alfa olur. E, ve K açımız yine beta olur. E, AEB ve BKF üçgenlerinde benzerlik yapacak olursak alfanın karşısı 6 birimken betanın karşısı 8 birim oluyor e, AEB üçgeninde. BKF üçgeninde de alfanın karşısı x, betanın karşısı 4 birim olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 8x eşittir 24x buradan 3 olacak arkadaşlar.